Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet Doğukan Emirhan'la vs atmıştık. O beni yenmişti. Bölüm 2'yi çekiyoruz arkadaşlar. Ve bakalım bölüm 2'de intikamımı almaya geldim arkadaşlar. Arkadaşlar hazır veriyoruz. Bakalım Colt VS'sinde kim kazanacak ve çok çalıştım arkadaşlar. Ve onları yeneceğiz. Arkadaşlar. İntikam almaya geldim arkadaşlar. Sizin için intikam alacağım arkadaşlar. Evet, bu öldürebilir ama intikam. İşte arkadaşlar sizin için yeneceğim. Ve 5 arkadaşlar.
Kanka benim bak. Bak uzak tutuyor, ben nişancı uzak.
Hayır arkadaşlar 7-5 o önde şu an. Ama yeneceğim.
Bana
Yeneceğim, yeneceğim. Yeneceğim. Pusuyorlar. Son. Ve öldürüyorum arkadaşlar. 8-7.
diyor.
Arkadaşlar pusalım biraz. Pusalım biraz. Ve yanlış yere sıktı. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İşte bu arkadaşlar.
Bana, bana, bana.
Öldürüyorum ve kazanıyorum arkadaşlar. İşte bu.
Hayır, hayır. Ana bir sus.
Var ya.
Arkadaşlar, kazanıyorum. Kazanıyorum, kazanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ne vs atalım? Ne vs'si, ne vs'si? Brock vs arkadaşlar. Brock vs'si. Arkadaşlar, bakalım Brock vs'sinde kim yenecek? Bakalım. Bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Ve bir şey yazıyor. Ama ben sohbeti sessiz aldım. O yüzden yazamıyor. Arkadaşlar, hazır vermesini bekliyoruz. Bekliyoruz, vermiyor. Vermesini bekliyoruz. A few moments later. Bekliyorum. Ne zaman hazır vereceğim? Tamam. Ve hazır veriyorlar. Veriyorlar. Ve hazır. Maç başladı arkadaşlar. Maç başladı. Yeneceğim. Yeneceğim onları arkadaşlar. Hop. Bir. Kapattık arkadaşlar. Arkadaşlar vurdu. Aksesuarını boşalttı. Güzel olan o arkadaşlar. Güzel olan o arkadaşlar. Öldürüyor bizi. Ve yeneceğim. Yeneceğim onları. Onlar şu an pusuyorlar. Nerede ama? Ve orada pusuyorlarmış. Ve onu öldürüyorum arkadaşlar. 4-5. 4-5. 4-5. Bekliyoruz. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu çalıda. Ve bu çalıdaymış arkadaşlar. Ve vurdum. Hayır arkadaşlar. 7'ye 4 onlar öndeler. Ve oyunda 40 saniye kaldı. Onları yeneceğim. Yeneceğim, yeneceğim.
Ve ultisini boşa attı. Güzel olan o. Ve vuramıyorum. Evet, vuramıyorum. Hop. Hop. Hayır. Arkadaşlar kazanacak mı? Kazanacak mı? İzin vermeyeceğim. Veremeyeceğim. Çünkü ben yenmek için geldim ben. Yenmek için. Yenmek için. Hayır. Yenmek için geldim arkadaşlar. Onlar beni yeniyor. Ve arkadaşlar kupada yeniyorlar, yeniyorlar. Ve bakalım kim yenecek. Şimdi yine VS'si atalım arkadaşlar. Ne VS'si, ne VS'si, ne VS'si. Ne VS'si. Evet. Ve ben böyle bir karar aldım arkadaşlar. VS atmayacağız. Gel beraber oynayacağız arkadaşlar. Bak.
Lan var ya bak niye?
Ve bekliyoruz. Dındırın. Arkadaşlar ben B'yi alacağım arkadaşlar. B'yi alacağım. Bu olsun arkadaşlar. Ay bu kostüm değil. Bu olsun arkadaşlar. Ve karanlık geçitte hazır mı veriyoruz arkadaşlar. Veriyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz ve arkadaşlar. Ve bakalım arkadaşlar kim yenecek. Bakalım kim yenecek.
Oha arkadaşlar, ne ara 11 yük oldular. Ve en mantıklısı arkadaşlar bunlardan kaçmak. Çünkü hiçbir mantık doğru değil. Mantıkça hiçbir mantık doğru değil. Öldürüyoruz. 12 yüklü. 12 yüklü bir Edgar'ı öldürüyoruz arkadaşlar. 12 yüklü. Bakalım burada birisi var mı? Var bir. Yokmuş. Ve Edgar yine geldi. Edgar'ı öldürüyor arkadaşlar. Ve bunları şimdiki hedefimiz arkadaşlar bunları öldürmek. Bu takımı bitirmek. Ve değiştiriyoruz. <laughs> Ve şu an şu takıma gidiyoruz ve onları öldürdük arkadaşlar. Ve kazanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.